İntermilk. Sektöründeki dinamizme, profesyonelliğiyle yön vererek, kısa zamanda elde ettiği başarılarına her gün bir yenisini ekleyerek yoluna hızlı ve emin adımlarla devam etmektedir. iki bin on beş yılında Aksaray'da kurulan İntermilk, on bin metrekarelik uluslararası kalite standartlarındaki teknolojik üretim tesisinde süt ve besi hayvancılığı için makine ve ekipmanlar üretmektedir. Ürün çeşitliliği, kapasitesi, kalitesi, verimliliği ve profesyonelliği ile birlikte sektörün öncü kuruluşlarından biri olmaya devam ediyor. Üretim öncesi uzman mühendislerimiz makine tasarımı, kalite kontrol, Ar-Ge çalışmaları sonucunda dünya standartlarına uygunluk sertifikasyonuyla üreticilere modern ve en son teknoloji çözümleri sunmaktadır. İntermilk, yeni veya gelişmekte olan süt ve besi hayvancılığında çiftlik yatırımcılarına proje hazırlama, inşaat aşamalarına doğru ve keskin yön verme, makine ekipman kurulumu ve satış sonrası teknik hizmetler, çiftlik yönetimi ve işletilmesiyle ekipman kullanımı konularında gelişmiş eğitimler sunmaktadır. Avrupa Birliği standartlarına uygun, hayvan sağlığı ve refahıyla yüksek süt kalitesi için uygun olan güncel teknolojiyle donatılmış süt sağım sistem ve makineleri, sürü yönetim ve takip sistemleri, yem karma makineleri, süt soğutma tankları, ahır içi ekipmanlar, gübre yönetim sistemleri, İntermilk kalite güvencesi ve uzmanlığıyla üretilmektedir. İntermilk her geçen gün bayilik ağını genişleterek Türkiye'de olduğu gibi dünyanın birçok ülkesinde de faaliyet göstermektedir. Modern süt ve besi hayvancılık çiftlikleriyle birlikte gerekli ekipmanları ihraç ederek Türkiye ekonomisine ve hayvancılığa kattığı değerin haklı gururunu yaşamaktadır. İntermilk, alanında uzman güçlü ekibi ve genişleyen bayi ağıyla ülkemiz ve dünya çiftçileri için ileri teknoloji makine ve ekipman üretimine hız kesmeden devam edecektir.